Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber skuterımızı tanıtacağız. Benimki ikiden ikiye ayrıldığı için yenisini aldık. Göstereyim, şöyle fenerimiz var. İki tekerlekli. Sonra başka neyi var? Şöyle altını göstereyim. Sonra tekerleklerinde sadece önde ışık yanıyor. Ama arkada yanmıyor. Ondan sonra bir tur atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Kanala abone olmayı, bildirimleri. Evet, buradan da böyle size önemli. Evet arkadaşlar, bugün kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay.